Herkese merhabalar. Bugün yine çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşım Ali ile birlikte yapmış olduğum kuluçka makinesini tanıtacağım. Ve civcivlerin yumurtaların içinde oluşumunu gözlemleyeceğiz. En sonunda da civcivlerin çıkımını göreceksiniz. Videoyu birleştirip yayınlayacağım tek video halinde. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve gelecek videoları takip etmeyi unutmayın. Tanıtmaya geçelim. Şimdi sizlere makineyi tanıtacağım. Bu şekilde bir strafor kutu içine kurulu makine. Burada termostat var. Termostat ısıyı ayarlıyor. Ampulleri söndürüp yakıyor. Ampuller de bu arada ısıtmak için ampul kullanıyoruz. Nem göstergesi var. Nem %60 civarında duruyor. Şöyle bir pencere yaptık. İçinde yumurtaların durduğu yer otomatik viyol var. Bu viyolün amacı da yumurtaları belli aralıklarla çeviriyor. Eğer yumurtalar çevrilmezse içinden civciv çıkmıyor. Şurada gördüğünüz yeşil kap, içinde su var. Nem için. Şuradan ona gelen boru buradan geliyor. Serum sistemi yaptık. Bu şekilde belli aralıklarla damlıyor ve bu sayede nem hep %60'da sabit kalıyor. Bilgisayar fanı taktık. Şurada kablosu giriyor. İçte bilgisayar fanı. Fakat şimdi açmayacağım makineyi nem düşmesin diye. Sonrasında belki makineyle ilgili yani makineyi tanıtabilirim sonrasında ayrıntılarıyla. Ama şimdilik o kadar ayrıntıya girmeyeceğim. Dördüncü günde döl kontrolü yapacağız. O zaman görüşmek üzere. Bu arada yumurtaları da bugün 3'te koyduk. Bugün 5 Mart saat 3'te koyduk. Dördüncü günde döl kontrolü yapacağız. Dördüncü gün görüşmek üzere. Bugün 9. gün döl kontrolü yapacağız. Aslında 4. gün demiştim ama sonradan vazgeçtik falan, fikir değiştirdik. Bugün yapmayı planladık. Şimdi döl kontrolü yapacağız. Döl kontrolünü yapıyoruz. Yumurtaları çek. Şimdi karanlık bir ortamda yapmamız gerekiyor.
Bakın görüyorsunuz içi dolu yumurtanın. İçinde civciv var. Bu da dolu. Damarları görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir saniye şöyle. Bakın. İçinde civciv var. Buna da bakalım. Bu yumurtamız da dolu gibi. Evet, bu da dolu. Dolu. Damarları görüyorsunuz içinde. Şu şekilde. Kıpırdanıyor hatta. Bu da dolu arkadaşlar. İçinde. Böyle. Bu galiba ölmüş olabilir. Yok. Bu ölmüş olabilir. Doluymuş görüyorsunuz ama sanırım ölmüş içinde. Buna da bakalım, dolu. Kıpırdanıyor. Bak bak bak, çeksene şurayı. Kıpırdanıyor içinde. Hemen hızlı hızlı bakalım artık. Dolu. Ay, belim ağrıdı. Dolu. Dolu. Tüm yumurtalar dolu ya. Bir tane boş örnek çıksa güzel olur. Dolu. Dolu. Yok artık. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Damarları görüyorsunuz değil mi? Bir saniye şöyle. Gördüğünüz gibi içinde civciv var. Kıpırdıyor. Aha, bu boş. Galiba boş bu. Ha yok, bu da dolu. Bir tane boş bulamadım ki. Bu da boş çıksın da görün. Bu da dolu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 18. gün. Yumurtalarda boş olanları ve ölmüş civcivleri alacağız patlamaması için. Bir de makinede küçük değişiklikler yapacağız. Viyolden falan kaldıracağız yumurtaları. Bu arada 9. gün döl kontrolü yaparken birkaç yumurta boşmuş. Ben onları videoyu izleyince fark ettim. Orada bakarken görmemişiz. Onları da yazdım zaten ben. Hadi yumurtalara bakmaya geçelim. Arkadaşlar gösteriyorum yumurtaları. Bu ilk yumurta boş. İkinci yumurta da boş gördüğünüz gibi. Bunları ayıralım. Bakın bu yumurta dolu gördüğünüz gibi. İçi karanlık yumurtanın. Görüyorsunuz.
Bakın bu yumurta da dolu. İç karanlık. Bu yumurta da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Karanlık içi. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu boş. Bu yumurta boş. Bu dolu. Ay. Bu dolu. Bu boş. Bu dolu. Ve sonuncu da dolu arkadaşlar. Şimdi yumurtaları içine talaşın üstüne koyacağız direkt. Şöyle kapağı açalım. Şu şekilde yumurtaları dizeceğiz. Diziyorum şöyle. Kapat kapat. Çıkım başladı. Sabah uyandım. Bugün 20. gün. Böyle çatlatmışlar fakat su kabındaki su bitmiş, nem düşmüş, zarlar kurumuş. Ondan şu solda gördüğünüz yumurtaya biraz yardım ettim. Zarını deldim ki nefes alabilsin. İçinde kıpırdıyorlar. Biz bunu görebiliyoruz. Gagası falan oynuyor. Bakın bakın. Hatta şuradaki yumurta başka yerden de çatlatmaya başladı. Bakın solunda. Bu şekilde çıkmaya başladılar. Umarım nemden dolayı bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane civciv çıktı. Bir yarım saat makinede biraz kuruduktan sonra aldık. Pişt pişt. Ötüyor. Çok tatlı ya, yumuşacık. Ne yapıyorsun? Şu şekilde diğerlerini de göstereyim. Bu daha çıkmadı. Ama canlı hala, içinde nefes falan oluyor. Arada gaga atıyor. Böyle bu da çıkacak yakında. Daha diğerlerinde çatlak yok. Zaten daha 20. güne daha yeni giriyoruz. Yani normalde 21'de çıkıyorlar. Daha zamanları var. Bugün civcivler bir haftalık oldu. Bugün onları göstereceğim sizlere. 6 tane civciv çıktı. Bu 6 civcivden ikisini Ali'ye verdim. 4'ü bende şu an. Diğer 5 yumurta yani içinde ölmüşler herhalde. Daha atmadım ama biraz daha beklesin dediler. Onu da yarın bugün atacağız artık. Şimdi sizlere civcivleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, civcivlerden 4'ü burada. Şu şekilde şu <laughs> beyaz olan çıkışını izlediğiniz civciv. O yanında çatlakken duran da bu. Kocaman oldular artık. Bakın şöyle açıp göstereyim. Böyle bu kahverengi gibi. Şunun böyle kafası kahverengi. Bu şekilde çok tatlılar. Şimdi Ali'ye verdiklerimi göstereyim. Bunlar da Ali'ye verdiğim civcivler. İkisi burada. Bir siyah bir de beyaz. Bunlar da büyüdü bayağı. Bu şekilde like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.